Kanka hadi Roblox aç hadi kardeşim, Roblox aç. Tamam açıyorum. Hı. Ne? Niye açılmıyor? Ne, ne yazıyor şurada? Bakın. Roblox kapatılmıştır. Artık oynanamaz. Kötü. Ne? Ne alaka lan? Ben bu Roblox'u açarım arkadaş. Ben de açarım lan. O Roblox açılacak. Yavaş. Bilgisayar. O Roblox açılacak. Roblox açılacak. Roblox açılacak. Hiç umurumda değil. Biz o Roblox'u açarız lan. Açar mıyız? Açarız. Roblox açılacak. Roblox Roblox açılacak. Silahları çıkar.
Mamito. Git üstüne bir şey giy, seni fırına göndereceğim.
Hmm. Silahlar hazır mı? Hazır hazır. Sen hazır mısın? Ben de hazırım. O zaman artık gidelim. Roblox açılacak. Roblox açılmazsa herkesi öldüreceğiz. Roblox açılmazsa herkesi öldüreceğiz. Roblox açılmazsa herkesi, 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 herkesi öldüreceğiz. Öl öldüreceğiz. Öldüre öldüreceğiz. Ces ces. Roblox açılacak lan. Hayır abi, bence de Roblox açılmalı be. Bu ne diyor ki? Roblox kötü. Roblox kötü bir oyun. Ama değil. Kötü bir oyun diyor yay. Kötü bir oyun diyorlar. Evet öyle diyorlar. Roblox açılacak. Açılmazsa herkesi öldüreceğiz. Roblox açılacak. Açılmazsa herkesi öldüreceğiz. Yes.
Roblox açılmayacak bir kere. Lanet olası pislik seni. Açılacak. Açılmayacak kötü abi. Aa sana kötü. Çocuk bana yaptığında Roblox kötü bir oyunmuş. Değil. Roblox açılacak bir kere. Roblox çok iyi bir oyun. Tamam artık sen de bizdensin. Gerçekten mi? Evet. Hatta sana öyle bir iğne basacağım ki sen de bizim boyumuzda olacaksın adamım. Şunu basayım. Bir süre sonra sen de bizim boyumuzda olacaksın. Bana silah yok mu? Bir tane tabanca var. Tamam ben büyüyeyim o zaman. Anne bir anda büyüdüm yani. Bizim böyle iğnelerimiz vardır. Artık sen de yaramaz çocuklar grubundasın. Tamam tabancamı verin de şu Roblox açılmamasını engelleyenleri öldürelim. Tamam buyur tabancam. Oy, bir, bir kere şu, şu adamın üzerinde deneyebilir miyim? İstediğin zaman istediğin kişiye dene. Çok iyiymiş lan bu. Hu hu. Haydi gideyim. Büyüdün ama hala senin sesin değişmedi. Neyse. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben bu sesimi de seviyorum. Bakın bir planım var. Planı size anlatayım. Hadi gelin. Hadi gelin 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 gelin. Tamamdır, hem planı anladık. Hem de iki saat boyunca yürüdük. Çok güzel. Süt. Ne olacak ya? Roblox açmamız lazım. Yani plan umarım işe yarar böyle cidden. Aa küçüklere bak. Bankaya gelmişler. Sen bize küçük mü diyorsun lan? Evet çünkü bebek yaşındasınız oğlum. Bak bu bankayı soyarız. Şeyini de öldürürüz sonra. Banka soygunu ha demek bu. O zaman ben bu butona basayım. Eğer butona basarsan seni de öldü öldürürüm bak. Eğer seni öldürürüz. Bir o sıkar sonra ben ateş ederim. Sonra da benim kardeşim ateş eder. Evet. Ama eğer ölmek istemiyorsan ölmek istemiyorsan tabii basmayacaksın ona. En iyisi ben bunu kırayım yoksa bu söyler möyler. Yine basar. Tamam kırsan onu. Roblox açılacak. Roblox açılacak. Roblox açılacak. Roblox YouTube oyun açılmayacak. Kanka çekil be. Çekildim.
Abla ilk önce sen bir yalancısın. İkin, ikincisi sen bir ölüm hak ettin. Ne ölümü? Hayır. O ayağım ayağım. Ne oluyor lan? Aha. Ulan polis seni. Onları rehine tutacağız lan. Tam polisi öldürdüm. Gelin gelin gelin. Bunu at dışarı. Vur şunu yere pat. Tamam işi bitti. Aha. Beyler siz orada bekleyin polis molis gelirse diye. Hop. Siz artık bizim rehinemizsiniz lan. Eğer Roblox açmazlarsa sizi burada tutacağız veya öldüreceğiz. Artık bilmiyorum. Şunu da alırlar şimdi şöyle koyalım. Lan polise ne yaptın? Şan, siz... Oğlum bak sen her şeyi çok soruluyorsun galiba. Evet. Senin ne, ne yapacaksın? Yaklaşma tekmeyi basarım böyle. Aa! Biriniz bile hata yaparsa hepiniz ölürsünüz. Tamam lan. Tamam. Ben böyle uzanarak nasıl tut burada tutsak etsem ya. Evet evet. Sen ne lan? Bir, bir laf bile söylerseniz vururum. Bir tane bile mi? En iyisi ben direkt sizi öldüreyim. Çünkü sizi ben canlandırmanın yolunu biliyorum. Polisler açarsa sizi tekrardan canlandırırım. Polisler geldi, ben hemen bakayım. Galiba yani hemen böyle bakayım. Lan. Derhal oradan çıkın. Derhal. Bu banka soygunları sizi tutuklu yapacağız. Ay Allah'ım. Bu, bu yüzden sizi bu mükemmel tabancamla vuracağım.
Aklının ucundan bile geçirme. Eğer Roblox'u açmazsan rehineleri asla ama asla canlandırmayız. Rehine mi? Evet. Roblox'u hemen açın yoksa öldürürüz. Onlar ölü olarak kalmaya devam edecek. Tamam, bir saniye. Alo patron. Ha. Şey, belediye başkanı, ben şey Roblox açar mısın? Üç tane çocuk şey ee, rehine tutmuş da. Ha, evet. Açmazsanız o rehineler bir daha canlanamayacakmış. Ha, tamam.
Alem ya, yetmiyor bu şey.
Tamam.
Bir tane daha alıp gelir misin?
Tamam. Bay bay.